Arkadaşımızın ismi ne? Oktay Koçoğlu. Ha. Tamam gideriz sonra. Tamam. Tamam akşam gideriz. Olmadı akşam gideriz. Tamam abi. Tamam. Gel burada kaç. Ya çekim. Orada çekersin. Burada yok mu? Nasılsınız? İyisiniz? Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Nasılsınız? İyi misiniz? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Efendim abi. Daha sonra güzel. Tamam. Tamam abi. Tamam. Tamam. Merhabalar, hayırlı işler. Nasılsınız?
Bak Şimşek.
Merhaba hocam. Hayırlı işler diliyorum. Hayırlı işler. Ne var ne yok?
Ne yaptın Yılmaz?
Sağ ol.
Arabayı bekliyorum başkanım.
Selamünaleyküm.
Başkanım hoş geldiniz.
Abi hoş geldin.
Ya biz aslında beşlikte cuma olunca beşlikte aslında kıyamaya giderdik.
Hafta sonu ben de onu düşündüm ya başkanım.
Görüşürüz buraları.
Şunlara söylemişsin.
Vallahi bu, bu kadar çıkmak adamı.
Vallahi biz alıştık. Şey yapıyoruz artık abi. Her gün yine çıka yine çıka. Belki de kilomuzu ondan koruyoruz değil mi Mustafa abi?
Doğrudur doğru. Sen biliyorsun işini ya. Başkanım.
Geç abi.
Sen bir takım yok ben.
Fark etmez. Problem yok. Ayakta olsun, ayakta olsun. Sorun yok.
Arkadaşlar öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, başkanımıza bu çetin yolda başarılar diliyoruz. İnşallah aday da olursa, gerçekleşirse hayırlısı. Başkanım sen.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz bize. Ben arkadaşlarımın birçoğuyla tanışıyorum gerçi yani. Tanımadığımız belki bir araya gelmediğimiz birkaç tane arkadaşımız vardır. Ben Baki Şimşek. Yıllardır bu teşkilatların her kademesinde görev yaptım. Ülkü ocaklarında, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe yönetimlerinde, belediye meclis üyeliği görevlerinde, bu görevlerde arkadaşlarımızın birçoğuyla beraber bugüne kadar omuz omuza çalıştık. Bundan sonra da her ne şartla olursa olsun yine arkadaşlarımızla beraber omuz omuza çalışacağız. Burada hiçbirimizin şahsi bir hesabı yok. Ahmet, Mehmet, Ali, Veli kavgası yapacak durumda değiliz. Herkesin tek bir derdi var. Milliyetçi Hareket Partisi'nin yirmi yıldır olduğu gibi Allah'ın izni ve inayetiyle burada üç hilalli bayrağın Türkiye Cumhuriyeti Devleti devam ettiği süre içerisinde burada dalgalanması. Hedefimiz bu. Bunun için çalışacağız. Ben belediyede çalışan arkadaşlarımızın hepsini bugüne kadar ailemizin birer ferdi gibi gördüm. Hiçbir arkadaşımızı dışarıdan görmedim. Yani bir yerde bir çalışma varsa selam vermeden veya hal hatır sormadan hiç geçmedim. Bundan sonra da yine aynı şekilde olacağız. Hiçbirinize tepeden bakmayacağız. Baki Şimşek her zaman halk adamı, bundan sonra da halk adamı olacak. Sizlerin her türlü dertleriyle, her türlü problemleriyle ilgilenecek. Bir kısmınız biliyorum, şartlarınız da biraz zor. Bazı arkadaşlarımız, e, yani yasalar da biraz bunu zorlaştırıyor tabii. Hepsi belediyemizin dahilinde değil. Yalnız ben şunu söylüyorum Baki Şimşek olarak. Yasaların verdiği her hakkı kendi insanımızın ve halkımızın menfaatine kullanacağız. Yani nerede bir inisiyatif kullanacak bir pozisyon varsa, yetki kullanacak bir pozisyon varsa bunları hem çalışanlarımızın hem de Tarsus halkının menfaatine kullanacağız. Bugüne kadarki çizgimiz belli. Bugüne kadar çizgimizden hiçbir zaman sapmadık. Hiçbir zaman yanlış bir yerde olmadık. Hep davamız, partimiz ne istiyorsa onu yaptık. Bundan sonra da böyle olmaya devam edeceğiz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başka şöyle abi şey. Baki Bey. Bir tane daha. Önce kitap versin.
Biz tabii bütün ziyaretlerimizde gittiğimiz yerlere bir Türk bayrağı hediye ediyoruz. Vazgeçilmezimiz Türk bayrağı diyoruz. Bunu kabul eden herkesi kucaklamaya hazırız. Hiç kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Hiç kimseyi dışlamayacağız. Bu memlekette yaşayan herkesi kucaklayacağız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Alamadım. Var mı?
Orada şurada var. Kitapta.
Bir de yine Tarsus'un tabii belediye başkanlığına adayız. Allah ömür ve fırsat verirse sizlere hizmet edeceğiz. Yaşımız genç, enerjimiz bol. Yine biz Tarsus'u tanıtıcı, Tarsus'un tarihini ve kültürünü tanıtan bir tane de kitap derneğimize hediye ediyoruz. Yine Tarsuslu bir yazarımızın yazmış olduğu bir kitap.
Şurada Elvan.
Ben bunu da takdim ediyorum arkadaşlarımıza.
Bayrağı.
Evet, sorusu olan arkadaşlarım varsa onlara da dilim döndüğünce cevap vermeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, sorusu olan yok mu? Kimse bir şey sormuyor mu? Gel Soner.
Sen nasılsın?
Gel otur. Şey, beş tane esnaf aldım seçim abi yönetime. Fakat işte işlerimden dolayı dükkanı bırakıp
Doğru ya, biz de aynı şey camiden çıkar çıkmaz yani biliyor musun?
Ya Cuma tabii biz de cami çıkışı yani çok şey değil.
Biz de aynı cuma, cami çıkışı geldik biz de yani.
E zaten kendi teşkilatımız burası. Biz yani burada herhangi ben uzun bir konuşma da yapmıyorum. Yani gittiğimiz diğer yerlerde daha farklı konuşmalar yapıyoruz. Yani burada hepimiz bizim arkadaşlarımız zaten. Birbirimize siyaset yapmamıza, M H P'yi anlatmamıza gerek yok. Burada olan herkes zaten e, bu düşüncede, bu ideolojide insanlar. Ülkücü İşçiler Derneği'nde ülkücü olmayan zaten e, görev almıyor. Yani kendi teşkilatımız. Onun için burada uzun bir konuşma yapma gereği de duymadım. Arkadaşlarımızın soracağı bir şey olursa onlara ben e, dilimin döndüğünce cevap vereceğim.
Mehmet abi
Özel ikramımızı yemeyin çünkü.
hazırlıyorlar aşağı. Şimdi başkanım, arkadaşlar genelde sorduğu şu. Aday oldum, belediye başkanı oldum, teşkilatlar için ne düşünüyorsun diyor. Yani bunu gel diğer adaylara gelen aday adaylarına da sordukları soru bu.
Ya ben şunu söylüyorum. Ben her gittiğim yerde, ben hayat felsefesi olarak olaylara bakışım bu. Köy olsun. Köylerde de aynı şeyi söylüyorum. Yani ben her zaman, yani önce insan. İnsan gözüyle görüyoruz. Ve insanımızın ne problemi varsa gerek kendi teşkilatlarımızın, gerek kendi arkadaşlarımızın, yani biz istişareli çalışacağız. Devamlı diyalog içerisinde çalışacağız. Kendi insanımızı hiçbir zaman yani belli dönemlerde hatırlayıp belli dönemlerde unutmayacağız. Her zaman sizlerle beraber olacağız. Bunun hiçbir zaman kopma olmayacak.
Allah razı olsun.
Yani hiç kimsenin de iştahı kabarmasın. Yani Tarsus'u gene M H P kazanacak. Biz kendi arkadaşlarımızın hiçbiriyle de nifağa düşmeyeceğiz yani. Kimse nifak tohumu ekmeye çalışmasın. Yani bu belediye bizim belediyemiz. Bu belediyenin kazanılması için yirmi yıldır buradaki arkadaşlarımın hepsi mücadele verdiler. Bizler de mücadele verdik. Benim sizlerden en büyük isteğim de şu yalnız. Yani bunları da göz önünde bulundurun. Bu teşkilatların hepsinin bunu da göz önünde bulundurması lazım. Bu belediye kazanılırken herkes çalıştı. Bugün aday olan on tane arkadaşımın onu da bu belediye kazanılırken mücadele verdi. Bunun mücadelesini biz gene vereceğiz. Her şartta gene vereceğiz. Buna herkes emin olsun. Yani yemin edildi, şu oldu, bu oldu. Yemin falan edilmesi önemli tabii ama yani bizim için biz bu davanın adamıyız. Biz, benim yaşım kırk üç, benim oğlumun adı Devlet. Çocuklarımıza kirli bir gelecek bırakamayız yani. Hepimiz temiz bir gelecek bırakacağız. Bunun mücadelesini yapacağız. Biz her zaman M H P'de olacağız yani. Bundan hiç kimsenin tereddütü olmasın.
Allah razı olsun. İşiniz zor, yolunuz çetin. Allah yar yardımcınız olsun.
Kamerayı bir kapatalım canım.
Özel bir daha çek.
Hakan bir de çıkar mı?
Biraz daha yaklaşırsak. Kapının doğru biraz daha şöyle yaklaşırsak tamam.
Gel gel Rasim gel. Gel. Buraya gel gel.
Sen he arkaya geç.
Gel.
Tamam.
Gel Şükrü, gelsene Volkan.
Şükrü gel Şükrü. Bir dakika dur başkanım.
Gel gel.
Kısa, kısa olanlar öne.
Ha öyle ha olur. Başka dik çekiyor zaten. He kurtarır. Var mı gelecek olan?
Yok tamam.
Tamam.
Peki hepinize teşekkür ediyorum ben.
Teşekkür ederiz başkanım. Şahsım ve yönetimim adına.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Bastım bastım.
Sen çektin mi?
Alabilir miyim?
Pazara ısmarladım.